Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Körlerin cihadı, yani körlere cihat farz mıdır? Yani onlar cihada gitmeleri gerekiyor mu? Enes bin Malik radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Kâle ra'aytu ibne Ummi Mektumin yevmel kadisiyeti ve aleyhi dir'un ve biyedihi rayetun. Kadisiye Savaşı'nda İbn Ümmü Mektum'u üzerinde zırh ve elinde sancakla görmüştüm. Normalde onlara farz değil, yani ama olan birine, gözü görmeyen birine, işte topal olan birine cihat etmek farz değildir. Buna rağmen İbn Ümmü Mektum cihada katılmıştır. Yani sahabe-i kiram da buna ruhsat vermiş ya da Emirül Müminin buna ruhsat vermişler. Kölenin cihadı ile alakalı gelen bir rivayet. Haris bin Abdullah bin Ebi Rebi'a'nın şöyle dediği rivayet edilmiş. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne fî ba'di megazihi femerra bi unasin min muzeynete fettebe'ahu abdun li imra'atin minhum felemma kâne fî ba'di tariq selleme aleyhi fekâle efulanun kâle na'am kâle mâ şe'nuk kâle ucahidu ma'ak kâle ezinet leke seyyidetuke kâle la kâle irci' ileyha fe inne meseleke meselu abdin mâte la yusalli in mutta qabla en terca ileyha vakra aleyhisselam. Efendimiz Aleyhisselam bir gazveye katılmıştı. Yani bir gazveye gitmişti, çıkmıştı. Müzeyne kabilesinden birilerine uğradı. Fakat o kabileye mensup bir kadının kölesi Efendimiz Aleyhisselam peşine takıldı. Yolun bir bölümünde Resulullah Aleyhisselam'a yetişip ona selam verdi. Resulullah Aleyhisselam sen falanca mısın dedi. O da evet diye cevap verdi. Efendimiz Aleyhisselam hayırdır ne var dedi. O da köle de seninle beraber cihada çıkıyorum dedi. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam efendin, yani o kadın olan efendinin sana izin verdi mi diye sordu. Köle de hayır dedi. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam efendine dön ve ona benden selam söyle buyurdu. فَرَجَعَ عَلَيْهَا وَقَرَأَ عَلَيْهَا السَّلَامِ وَأَخْبَرَهَا الْخَبَرَ قالت والله لهو أمرك أن تقرأ علي السلام قال نعم قالت ارجع فجاهد معه.
O kadın olan efendisi de Efendimiz Aleyhisselam köleye emredince o da efendisine döndü ve Efendimiz Aleyhisselam'ın kendisine selam yolladığını, haber verdiğini söyledi. Onun üzerine efendisi Allah aşkına o mu sana bana selam vermeni emretti diye sordu. Kölesi de evet dedi. Bunun üzerine efendisi git onunla cihad et dedi. Yani eğer efendi kölesine emrederse o zaman köle ne yapabilir? Cihat edebilir, değilse cihat edemiyor. Çünkü ona farz değil. Mazeretleri yüzünden cihada katılamayanlar, Enes bin Malik'in rivayeti şöyle dedi. Lemmen sarafen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem min gazveti Tebuk kâle hîne dena minel medine inne bil medineti le akvamen ma sirtum min mesirin ve la qata'tum vadiyen illa kanu ma'akum qalu ve humul yevme bil medine kâle na'am habesehumul uzru. Efendimiz Aleyhisselam Tebük savaşından dönüp Medine'ye yaklaştığında kuşkusuz Medine'de öyle kimseler vardır ki yürüdüğünüz her yolda ve açtığınız her vadide sevap bakımından sizinle birlikteydiler buyurdu. Ashab-ı kiram Medine'de oldukları halde mi diye sordu. Efendimiz Aleyhisselam evet, onları bir takım mazeretleri savaşmaktan alıkoydu buyurdu. Onlar neyle beraber oluyor? Niyetleriyle, o salih olan niyetleriyle Efendimiz Aleyhisselam'la sanki savaşmışlar, Tebük'e gitmişler ve Tebük'ten geri dönmüşler gibi sevap kazandılar. Şu bölümle bitirelim. Zayıflarla yardım istemek. Medineli birinin bana naklettiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Zeyd bin Harise veya Amr bin As'a şöyle buyurdu. Bir yere seriye gönderdiğinde en zayıflarının durumunu göz önünde bulundurarak hareket etmelerini iste. Çünkü aziz ve yüce olan Allah bir topluluğa en zayıfları vesilesiyle yardım eder, muzaffer kılar buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizlere Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.